Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda Baldi oynuyoruz. Baldi'den kaçmaya çalışıyoruz. Baldi arkadaşlar korkunç, sinirli bir öğretmen ve bilmeyen arkadaşlarımız için hemen söylüyorum, böyle bir okuldayız. Ve tek amacımız arkadaşlar yedi tane kitap bulabilmek. Bakın sol tarafta sıfıra yedi yazıyor. Şu anda yedi tane kitap bulabilmek. Yiğit joinlenmiş, ona da hoş geldin diyelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bir labirent gibi, bayağı bir karışık. Bakın böyle e, koridordan geçen diğer böyle yaratıklar sizin suratınıza böyle bir şey atıyor. <laughs> Ve o sırada önünüzü göremiyorsunuz bir süre maalesef. Onlara da yakalanmamamız lazım. Bu arada bütün joinlenebilenlere de hoş geldiniz diyorum. Şimdi evet, bir tane bulduk burada arkadaşlar. İlk soruya şimdi cevap veriyorum. sekizden yedi çıktı. altı. En sona da sıfır yazıyorsunuz. Bu oyunu hiç oynamayan, hiç bilmeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka oynasınlar. Çok eğlenceli. Şimdi ikinciye girdik, üçüncüye sıfır girdik. Sol altta görebiliyorsunuz ki iki tane bulduk şu an kitap. Tek amacımız böyle sınıf sınıf, oda oda dolaşıp kitap bulabilmek. Ve süremiz de var. Şu an gördüğünüz gibi mesela bir buçuk dakika falan kalmış, çok az. Burnuma sinek girdi demiş. <laughs> Tam oyun oynarken mi girdi? Şimdi biz arıyoruz bakalım. Bu arada Baldi'ye de yakalanmamaya çalışıyoruz. Ha, hani Granny'de Piggy'de var ya, bizi kovalıyorlar. Burada da aynı Baldi o şekilde. Burada da yok. Bakayım burada. Aha, üçüncüyü bulduk. sekiz yazıyoruz, altı yazıyoruz ve buraya sıfır. Ah be, maalesef arkadaşlar. Süre bitene kadar yapamadık. Son sorunun cevabı ne demiş? Son sorunun cevabı sıfır. Ah be, yapamadık diye şimdi sizlere de yazıyorum arkadaşlar. Maalesef ki bu bölümde yapamadık. Bir de şöyle bir şey. yedi tane kitabı bulduktan sonra hemen exit yazan bir kapı var. Exit yazan kapıya doğru gidip o kapıdan çıkmamız lazım. Mantık olarak aynı Piggy ve Granny mantığı gibi veya Kitty mantığı gibi. üç, on iki, sıfır ve aldık. İkinci kitabımızı buluyorum.
Bakın şu anda aslında on bir dakika var ve on bir dakikada beş kitap çok kolay bulunurmuş gibi geliyor size. Bana da öyle geliyordu, hani çok süre var diye, ama zaten ara sıra Baldi'ye yakalanıyorsunuz. Maalesef öyle o kadar kolay bir oyun değil. Burada var mı? Ah be, burada yok. Burada sadece kaset bulabildik. Ya yok artık ya, yok artık. Ya sen nereden geldin? Ne ara geldin? Nasıl vurdun ya? Hiç insan kıyar, kıy-, şey kıyamaz insan, vuramaz insan. Ah be, yapamadık. Vurdular bana diye chat'e de yazdım şimdi sizlere arkadaşlar. Tekrar aynı oyuna joinlenebiliyorsunuz bu arada. Yani şu an sekiz dakika var ya. Alice joinlenmiş. Ona da merhaba diyelim. O zaman şimdi tekrar tıklayıp oyuna girelim. Oha, geliyor geliyor geliyor. Oo, hayır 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 hayır. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Shift'e basarsanız hızlı koşuyorsunuz. Geliyor. Hayır gelme ya. Niye benimle derdin ne? Bu el kim Baldi oldu ya? Aramızdan birisi mi acaba? Tanımadığımız birisi mi? Gel beni uh yap demiş. Hala benim peşimde şu an. Lütfen gelme gelme ya. Ya gıcıksın, tamam mı? Tipe bak ya. Arkadaşlar gene vurdular ya. <laughs> Neredesin demiş, buradayım. Buradayım, yapamadım maalesef. Tekrar bir deneyeyim dedim ama. V I P server bedava oldu demiş Adopt Me'de. Evet biliyorum, haberim var. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Adopt Me V I P serverına ben giremiyorum. Normalde V I P server'daydım ya, Robux'la almıştım. Şu anda ona giriyorum ve aktif değil diyor. Beni server'a atmıyor. Çok enteresan bir şey oldu. Sunucuyu sil diyorum, gene olmuyor. Böyle bir bug mı oldu, ne oldu bilmiyorum. Para buldum, ne yapayım demiş. Paralarla şey, e, otomattan şey alıyoruz. Alice'le karşılaştık.
I'll take that.
Otomattan içecek alıyoruz ve içeceklerle enerjimi doldu-, enerjimizi dolduruyoruz. Ah, sonunda ilk kitabı bulduk. Buraya on, son soruya sıfır. İşte bu. Ben de Baldi olmak istiyorum demiş. Şu anda altı dakikamız var arkadaşlar.
I'll take that. Generous donation mine now.
Ama bulamıyorum gerçekten yani. Rekorum benim bu oyunda beş, biliyor musunuz? İkinciyi de buldum. Rekorum benim beş yani. Hani yedi kitap falan bulabilmişliğim hiç yok. Eğer sizler de oynadıysanız, e, yedi kitap bulabilip kaçabilen varsa mutlaka yorumlara bıraksın. Yani gerçekten o arkadaşlarıma da helal olsun. Bu odada genelde kitap olmuyor. Oyun buglandı, çıkıp girmek istemiyorum demiş Yiğit. Ya yok artık ya. Allah'ım indiriyor indiriyor kafamıza kafamıza sürekli. <laughs> Bence bu el bitsin ya. Bu el Baldi bilmiyorum hile mi yapıyor, ne yapıyor, nasıl hızlı koşuyor. Alice de benim gibi ölmüş, kıyamam, gel sarılalım, sen de mi yapamadın? Aha, tekrar girdim ben arkadaşlar. Freggy oynar mısın demiş, tabii ki oynarım. Teşekkür ederim bu arada bütün oyun önerileri yazan arkadaşlara, söyleyenlere. Aa, buradan geçemiyoruz. O zaman aramaya devam. Abi dur, değme bana.
Hey, Baldi, hey, Baldi, over here. Over here.
Bunlara değmiyorsunuz. Bunlar sizi çok yavaşlatıyor. Aa, burası burada da yok. Dört kitap buldum demiş, helal olsun. İkinciyi bulduk biz de. Dört, sekiz. Ya suratıma bir şey attılar. Niye böyle yapıyorsunuz? Niye benimle uğraşıyorsunuz ki? İki başlı abi geçiyor.
Hey, Baldi, hey, Baldi, over here. Over here.
İşte bu odada da var bir tane. Üçüncü, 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 sekiz, dokuz ve sıfır. Üçüncüyü bulduk. Dört tane kaldı. Şu anda arkadaşlar var ya, bakın altı tane buldum. Rekor, rekor. Ama üç, iki, bir. Baldi wins. Maalesef yapamadık. Aa, bunu alabiliyormuşuz. Alabiliyor muyuz şu anda mor çantayı? Evet, mor çantayı aldım şu anda. Çok güzel oldu. Hemen oyunumuza başladık. Burada yok, çık buradan. Şuraya bir bakalım. Burada da sadece para bulabildik.
Burada da yok. O Baldi'nin önünden geçti, bana vuramadı. Tişörtü de kazağı da renkli renkli. Kitap yok mu kitap? Aha. Geliyor mu şu an, gelmiyor. Al bu kitabı, al bu kitabı. sekiz, yedi. Buraya da sıfır yazıyorsunuz. Bir kitap daha aldık şu anda. Kitapları çok iyi saklamışlar arkadaşlar. Yani özellikle bir tanesini falan kimse bulamasın diye çok güzel bir yere saklıyorlar. Merhaba gençlik, ne yapıyorsunuz? Kaç tane bulabildiniz? Yiğit'in tişörtü çok güzel. Yiğit'in tişörtüne bakar mısınız? <laughs> Makası nereden buldun? Bu arada makas ne işe yarıyor bilmiyorum. <laughs> Abla berber oldum demiş. <laughs> Yani berber olduysa bence Baldi'nin saçlarını kes diyeceğim de Baldi'de zaten saç yok. Geç geç oradan geç. Arkadaşlar geçemiyoruz, bulamıyoruz ya, şaka gibi. Şu an ben iki tane buldum.
Hey Baldi, hey Baldi, over here. Over here.
Şu an iki tane buldum maalesef ki. Devam edelim o zaman. Hadi devam. Hadi o zaman. Hadi. Abla ne diyorsun demiş. <laughs> Sansürlediği için okuyamıyor. Üçüncü kitabımızdayız. Baldi öldürme artık demiş Irmak. Elif Sena da buradaymış. Ona da merhaba diyelim. Arkadaşlar dördüncü kitap mı o? Ah değilmiş ya, paraymış. Siz de onu para zaşe kitap zannettiniz değil mi? Maalesef ki o paraymış. Nerede var başka? Ben iki tane buldum demiş Yiğit. Ben üç tane buldum ama yani bitiremiyorum. Bir de bitirsek bile yakalandık. Yakalayınca böyle zıplatıyor sizi. Yani hepsini bitirsek bile süre dolmadan çıkış kapısın, bak ya gene attı. Çıkış kapısından çıkmamız lazım Baldi'ye yakalanmadan, bir de süre bitmeden. Bayağı zor bir oyun.
I wanna play with someone.
Bu oyunun arkadaşlar açıklama kısmına veya yorum kısmına oyunun linkini bırakacağım. O şekilde de mutlaka siz de bir kere oynayın. Bunu size tavsiye ediyorum. Evet gençlik, ne yapıyoruz? Devam edelim, hadi bulalım. Yine kitap zannettim ama makas çıktı. Bende de makas var şu an. Bu arada bu makasla ne yapıyoruz? Ne işimize yarıyor? Nerede kullanıyoruz? Lütfen yorumlara bırakın arkadaşlar.
Ve yüz otuz sekiz bin olmamıza çok çok az kaldı. Bunun için şimdiden size teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. yüz otuz sekiz bin olacağız. Sonra hedefimiz yüz kırk, yüz elli, iki yüze doğru gideceğiz sizlerin sayesinde. dört kitap var, beş dakikamız var. Abla ben ilk defa seninle oynadım. Bay bay der misin demiş. İsmini okuyalım Elif Sena'nın da. Aha, beşinci kitap. Beşincisi ne? <laughs> Beşinci kitap. Aa, Allah kahretmesin seni ya. Ya beşinci kitabı buldum diye seviniyordum. Chat'e de yazıyordum beşinci kitap diye. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve sokak hayvanları da var. Sokak hayvanları lütfen unutulmasın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.